Merhaba, konumuz çocuk aşıları. İnternete girdiğinizde bir sürü bilgiyle karşılaşıyorsunuz, değil mi? Hangisi doğru, hangisi yanlış, insan gerçekten şaşırıyor. İşte tam da bu yüzden buradayız. Bugün bu bilgi kirliliğini bir kenara bırakıp uzmanların en güncel tavsiyelerine kulak vereceğiz ve aklınızdaki sorulara birlikte yanıt arayacağız. Ve hemen en başta bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Aklınızda sorular olması kadar doğal bir şey yok. Hatta olmalı. Burası öyle bir yer ki acaba bu sorum saçma mı diye düşünmeyeceğiniz, yargılanmayacağınız bir alan. Gelin bu soruların hepsini rahatça masaya yatıralım. Hele ki sosyal medyada. Biliyorsunuz konu çocuklarımızın sağlığı olunca gördüğümüz her şey içimize bir kurt düşürebiliyor. Pediatrik enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Adam Ratner'ın da dediği gibi bu korkular çok normal ve çok gerçek. İşte bu yüzden şimdi ne yapacağız? Bu endişelerin her birini alıp tek tek üstüne gideceğiz. Peki, hazırsanız başlayalım. İlk durağımız son zamanlarda hepimizin adını sıkça duyduğu ve belki de biraz endişelendiği bir konu: kızamık. Yahu bu eski hastalık neden birdenbire yeniden manşetlerde? Gelin bir bakalım. Haberleri görüyorsunuzdur. Amerika'da salgınlar patlak veriyor. Hatta komşumuz Kanada o çok değerli kızamığı bitirmiş ülke statüsünü bile kaybetmiş durumda. E haliyle bu başlıklar insanı korkutuyor, değil mi? Peki ama tüm bunların bizim için, yani sizin ailenizin güvenliği için tam olarak anlamı ne? Şimdi bir ülkenin bu kızamığı elemiş statüsünü kaybetmesi ne demek? Onu bir açalım. Bu hani bir, bir iki vaka görüldü geçti gibi bir durum değil. Hayır, bu virüsün tam bir yıl, yani on iki ay boyunca toplumda kesintisiz bir şekilde yayılmaya devam ettiği anlamına geliyor. Yani artık kontrolü kaybetmiş, kök salmış bir problemden söz ediyoruz. Tam bu noktada aklınıza şu soru gelebilir ki gelmesi de çok doğal. İyi de benim çocuğumun aşısı tam. Başka yerdeki salgın beni niye endişelendirsin ki? İşte bu gerçekten de kilit bir soru. Cevabı da işte tam burada, toplum bağışıklığı. Şöyle düşünün, yüksek aşılama oranları toplumun etrafında devasa bir kalkan oluşturuyor. Bu kalkan sadece aşı olanları değil, asıl önemlisi aşı olamayacak kadar küçük bebekleri, kemoterapi gördüğü için bağışıklığı zayıf düşmüş çocukları ve yetişkinleri koruyor. Yani aslında bu hepimizi birbirine bağlayan görünmez bir güvenlik ağı. İşte toplum bağışıklığı dediğimiz o müthiş şey bu. Peki madem aşılamadan bahsediyoruz, gelin o zaman en yaygın endişelerden birine, belki de en sık duyduğumuz soruya geçelim. Bu kadar çok aşı, bu kadar küçük bir bedene. Çok fazla, çok erken değil mi? Bu eminim pek çok ebeveynin aklından geçen bir sorudur. İşte bu noktada Doktor Ratner'ın çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki, bu iddiaları ortaya atanlar sanki hiç çocuk görmemiş. Çocuklar toprağa yer yerde sürünürler. Yani aslında çocuklarımız her gün, her dakika binlerce hatta milyonlarca yabancı maddeye, yani antijene maruz kalıyor.
Bu antijenler bağışıklık sistemlerini sürekli tetikte tutan şeyler. Yani o minik bedenler biz farkında bile olmadan her gün inanılmaz bir mücadele veriyorlar. Bakın, şöyle bir benzetme yapalım. Çocuğunuzun bağışıklık sistemi her gün adeta bir antrenman sahasında. Ama bu tamamen kontrolsüz, rastgele bir antrenman. Her yerden bir düşman geliyor. Aşılar ne yapıyor peki? Aşılar bu antrenmanı hedefe yönelik bir eğitim seansına dönüştürüyor. Bağışıklık sistemine diyor ki, bak en tehlikeli düşmanlar bunlar. Onları tanı ve onlarla nasıl savaşacağını öğren. Yani sistemi yormak bir yana aslında onu eğitiyor, daha akıllı hale getiriyor. E peki o zaman neden aşı takvimi hayatın ilk yıllarında bu kadar dolu? Cevabı çok basit ve çok önemli. Çünkü aşıyla önlemeye çalıştığımız o hastalıklar en büyük tehlikeyi işte tam da o minicik bebekler ve küçük çocuklar için oluşturuyor. Onların en savunmasız olduğu dönemde onlara en güçlü kalkanı vermek zorundayız. Olay tamamen zamanlamayla ilgili. Gelelim internette dolaşan o korkutucu iddialara, o endişe verici başlıklara. Aşıların içindekiler, hamilelikte kullanılan ilaçlar, insanın aklını karıştıran o kadar çok şey var ki. Şimdi gelin biraz efsane avcılığı yapalım ve gerçekleri korkulardan ayıralım. Mesela son dönemin en büyük başlıklarından biri, hamilelikte Tylenol gibi asetaminofen içeren ilaçların otizme neden olduğu iddiası. Bu iddia haklı olarak pek çok anne adayının uykularını kaçırdı. Peki işin aslı ne? Bilim bu konuda ne diyor? Cevap kocaman, net ve kesin bir hayır. Bu konuda yapılmış o kadar çok, o kadar büyük ve titiz bilimsel çalışma var ki ve hepsi aynı sonuca varıyor. İkisi arasında hiçbir ama hiçbir bağlantı yok. Tıbbi otoritelerin bu konudaki duruşu bundan daha net olamazdı. Peki, gelelim bir diğer korku canavarına, aşıların içindekiler. Özellikle o listede alüminyum kelimesini görünce birçoğumuzun içinde bir alarm zili çalıyor. Gelin şu alüminyum meselesini bir açıklığa kavuşturalım. Şimdi bakın, ortalama bir günde yediğimiz yiyeceklerden, içtiğimiz sudan vücudumuza giren alüminyum miktarı yaklaşık sekiz miligram. Peki aşılarda ne kadar var? Yarım miligramdan bile daha az. Yani günlük olarak zaten aldığımız miktarın yanında neredeyse hiç kalır. E o zaman niye var? Çünkü o minicik miktar bir nevi bağışıklık sisteminin dikkatini çekiyor. Hey bak burası önemli, buraya odaklan diyor ve aşının çok daha güçlü bir etki yaratmasını sağlıyor. Tamam, genel endişeleri bir kenara koyalım. Şimdi biraz daha detaya inelim ve en çok sorulan iki aşıya odaklanalım. Hepatit B ve K K K, yani kızamık kaba kulak kızamıkçık aşısı. Hepatit B aşısı neden daha bebek doğar doğmaz yapılır? İşte nedeni bu. Eğer anne farkında olmadan bile taşıyıcıysa bebek doğum sırasında bu virüsü kapabilir. Ve eğer kaparsa yüzde doksan gibi korkunç bir ihtimalle bu hastalık onda kronikleşir, yani ömür boyu onunla kalır. Daha da kötüsü, bu çocukların yaklaşık yarısı ilerleyen yaşlarda bu hastalığa bağlı karaciğer yetmezliğinden hayatını kaybediyor. İşte doğumda yapılan o tek doz aşı bu felaket zincirini en başından kırma gücüne sahip. Gelelim K K K aşısına. Hani o meşhur, Otizmle ilgili iddiaların hedefi olan aşı. Bakın, bu aşı bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri, yani yarım asırdır güvenle kullanılıyor. Sonra ne oldu? bin dokuz yüz doksan sekizde sonradan tamamen sahtekarlık olduğu kanıtlanan bir makale ortaya çıktı ve bu yalanı başlattı. O makale bilim tarihinin çöp sepetine atılalı çok oldu ama yarattığı korku ne yazık ki hala devam ediyor. Oysa gerçek şu ki, onlarca toplanan milyonlarca veri bu birleşik aşının hem son derece güvenli hem de etkili olduğunu tekrar tekrar kanıtlıyor. Şimdi tüm bu verileri, rakamları, bilimsel gerçekleri konuştuk ama tüm bunların ötesinde belki de bugünkü sohbetimizden aklınızda kalması gereken en önemli şey bambaşka. Uzmanların neredeyse hepsi aynı şeyi söylüyor. Kendinize ve çocuğunuza güvendiğiniz bir çocuk doktoru bulun. Onu bir ortak olarak görün. Çünkü onlar sizinle bu konuşmaları yapmayı, endişelerinizi dinlemeyi ve her sorunuza yanıt vermeyi gerçekten istiyorlar. Unutmayın, doktorunuz sizin rakibiniz değil, en önemli müttefikiniz. Yani özetle ne diyoruz? Aklınızdaki o soruları, kalbinizdeki o korkuları sosyal medyanın gürültüsünde boğmak yerine alın ve güvendiğiniz bir uzmanın önüne koyun. Çünkü sizin çocuğunuza özel en doğru cevapları alabileceğiniz tek yer orası. Umarım bu sohbetimiz aklınızdaki bazı soru işaretlerini gidermeye yardımcı olmuştur. Ama şimdi asıl önemli olan sizin atacağınız adım. Gelin şöyle bitirelim. Doktorunuzla bir sonraki görüşmenizde bu önemli diyaloğu başlatmak için soracağınız o ilk, o tek soru ne olurdu?